Şimdi burada saatimizin akrebi üçte gözüküyor. Yelkovanımız ise on ikinin üzerinde. Burada dikkat etmemiz gereken kural şu. Ak, yelkovan, bunu bir saati bir pasta gibi düşünün. Yuvarlak bir pasta veya bir tur atılan bir daire düşünün. Yelkovan buradan yola çıkacak. Gidecek, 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 dolaşacak ve eski yerine gelecek. Ne yapmış oldu? Tam bir tur atmış oldu. Bu tam bir tur attığı zaman kırmızı renkli akrebimiz ne yapacak? üçten dörde gelmiş olacak. Tam bir saat ne yaptı? İleriye, pardon, çok büyük sildik. İleriye gitmiş oldu. Eğer saatlerin tam saat başı olabilmesi için yeşil yelkovanımız devamlı bir tur atıp tekrardan on ikiye gelmesi lazım ki tam saat başı olsun. Bu saatte gördüğümüz gibi yeşil renkli akrebimiz, e, yelkovanımız, özür diliyorum. Yelkovanımız on iki, tam on ikiyi gösteriyor çünkü bir tur atıp gelmiş ve akrebimiz kırmızı renkli saat biri gösteriyor. Eğer yelkovanımız bir tur daha atıp yerine geldiği zaman akrebimiz ne yapacak? Ee, burada şu anda saatimiz kaç oldu? Saat biri gösteriyor. Tekrar akrebimiz ikiye geldiği zaman saat ikiyi gösterecek. Buradaki saatimizi silelim. Devam edelim. Ee, yelkovanımızı bir tur daha atıp tekrar eski yerine geldiği zaman akrebimiz üçe gelecek. Saat üç olacak. Bir tur daha attığı zaman dörde gelecek. Saat dört olacak. Bir tur atıp tekrar geldiği zaman beş olacak. Bu şekilde saatimiz ne yapacak? dokuza geldiği zaman dokuzu gösterecek. Saat başlarını on bire geldiği zaman on bire gösterecek. Akreple yelkovan on ikinin üzerinde üst üste geldiği zaman saat on iki gösterecek.
Saat üzerinde kısa olan ibreye ne dedik? Şurada gördüğümüz akrep, uzun olan ise yelkovan dedik. Yelkovan bir tur atıyor. Şu anda saat kaç? Sabahın yedisi. Akrep yediyi gö- yedi gösteriyor. Yelkovan on ikiyi gösteriyor. Ne zaman? Kahvaltı saati. Yelkovanımız bir tur attı geldi tekrardan. Ve akrebimiz bu sırada ne yaptı? yediden sekize geldi. Ve saat kaç oldu? sekiz oldu. Burada dikkat edeceğimiz kural şu. Her zaman yelkovan on ikinin üzerinde olacak. Akrebimiz hangi rakamı gösteriyorsa saatimiz odur. Sabah sekiz dedik. Bir alttaki de daha önce de anlattık. Akreple yelkovan tam on iki gösterdiği zaman zaten yelkovan mecbur on ikide olmak zorunda ki saat başı olsun. Akrep de hangi rakamı gösteriyorsa saat odur. Akrep de on ikiyi gösterdiğine göre saat on iki öğlen vakti, öğlen yemeği zamanıdır.